Cüneyt Arkın'ın bile kıskandığı jön Murat Soydan. Yeşilçam'dan bir yıldız kaydı. Usta oyuncu Murat Soydan yaşamını yitirdi. Kızı Mehveş Soydan, "Canım babamı kaybettim" diyerek acı haberi verdi. Soydan, sinemamızın sıradışı isimlerindendi. Yakışıklılığı tartışmaya kapalıydı. Hatta Cüneyt Arkın'ın onu kıskandığı bile söylenmişti. Peki Cüneyt Arkın yüzünden nasıl ölümden döndü? Elde edemeyeceğim kadın yoktu diyen usta oyuncu Türkan Şoray ve Fatma Girik hakkında ne anlattı? Gelin beraber bakalım. Murat Soydan 1940'ta Lüleburgaz'da dünyaya geldi. Gençlik yıllarında futbol oynuyordu ama aklının bir köşesinde hep sinema vardı. Arkadaşlarıyla namaza diye sinemaya kaçarlardı. Üstelik sinemaya gidecek parayı kendisi kazanırdı. Gazete bayisinde kağıtları toplar kiloyla satardı. Askerden sonra Perde dergisinin düzenlediği yarışmaya katılıp birinci oldu. Sinemanın yolu ona artık açılmıştı. Fakat önce Rüçhan Tercan olan adını Murat Soydan olarak değiştirdi. Kolsuz Kahraman filmiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Bu yapımda Cüneyt Arkın, Fatma Girik ve Suzan Avcı gibi isimlerle çalıştı. Sonrasında Kahveci Güzeli, Afacan Harika Çocuk, Cemile, Tapılacak Kadın, Yaşadıkça gibi filmlerde oynadı. Oyunculuğun yanı sıra sahnelerin de tozunu attırıyordu. Maxim, Luna Park, Çakıl gibi büyük gazinolarda sahne aldı. Murat Soydan oynadığı 200'den fazla filmde çokça anı biriktirdi. Mesela Fatma Girik için yemeği çok severdi ama kilo almamak için sonra lavaboya gidip hepsini kusardı demişti. Türkan Şoray için ise şunları söylemişti. Rol icabı buz gibi derin sulardan geçerdi. Üşüdün mü diye sorardım. Yok, Allah bizi koruyor derdi. Sonra da hamama gidip sıcak sudan çıkmazdı. Birçok filmde beraber oynadığı Cüneyt Arkın ile bir anısı ise oldukça ilginç. Cüneyt ile aynı sahnedeyiz. Atları yan yana koşturmamız gerekiyor. Bana verilen at yarış atı olduğu için Cüneyt'inkini hep geçiyor. Cüneyt'in de bu durumdan hoşlanmadığı belli. Bir ara Cüneyt'in benim atı alarak dizginin kayışını gevşettiğini gördüm. Ses çıkarmadım. Sonra da Cüneyt'in duyabileceği bir sesle kayışın gevşediğini söyleyerek düzelttim. Cüneyt Arkın'ın bunu neden yaptığı bilinmez. Ancak Murat Soydan'ın özgüveninin birçok oyuncu gibi onu da rahatsız ettiği söyleniyor. İddialara göre Cüneyt Arkın onu çok kıskanıyordu ve Murat Soydan kayışı düzeltmemiş olsaydı başına büyük bir felaket gelebilirdi. Ki daha önce de öyle oldu. Şeyh Şamil filminde at üzerinde çekim yaparken ölümle burun buruna geldi. Atın eğeri gevşediği için yere düştü ve omzu kırıldı. Bu yüzden uzun süre omzunda bir çiviyle film çekti. Döneminin yakışıklı ve karizmatik bir jönüydü Murat Soydan. Bir röportajda sizi reddeden kadın olmuş muydu sorusuna şöyle yanıt vermişti. Olmadı, olamazdı da. Çünkü mutlu edemeyeceğim kadın yoktu. Murat Soydan'ın iki evliliğinden toplam 3 çocuğu oldu. Yeşilçam'da eskiden saygı ve sevgi olduğunu söyleyen sinemanın çınarı ne yazık ki artık yok. İşte Soydan'ın öyküsü böyleydi.